Problem yok hocam, gayet iyi.
Aldığı çıkar.
Şiddetli baş ağrısı, bulantı, kusma şikayetiyle ALKÜ Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne başvuran 41 yaşındaki Aziz Özer'de yapılan tetkikler sonucunda beyin anevrizması tespit edildi. Hasta Özer, hastanede ilk kez gerçekleştirilen operasyonla eski sağlığına kavuştu.
Problem yok hocam, gayet iyi.
Aldığı çıkardığı dengeli, tansiyon nabız değerleri iyi.
Gayet sıkıntı yok hocam.
Ameliyatı gerçekleştiren beyin ve sinir hastalıkları uzmanı Doçent Doktor Mehmet Seçer ve beyin ve sinir hastalıkları uzmanı Hasan Yetkin ekibiyle birlikte Aziz Özer'i servisinde ziyaret etti.
Senin söylemek istediğin bir şey var mı bu hastalıkla ilgili, yaşanan süreçle ilgili?
Yok hocam. Hayır, gayet gayet güzel, gayet güzel geçti her şey.
Ha? Gayet güzel geçti.
Hani profesyonelce her şey güzelce yani.
Teşekkür ediyoruz.
Bizim şeyimiz yok.
Tamam.
Hastalığın seyri hakkında bilgi veren Doçent Doktor Seçer, başarılı bir operasyona imza attıklarını belirtti.
Tomografisinde beyinde bir kanama saptandı. Bu kanamanın nedeni beyin damarlarının bir tanesinde bir baloncuk olabileceği şüphesiyle biz hastaya bilgi vererek hastayı hastanemize kabul ettik. Ondan sonra yapılan tomografi anjiyosunun neticesinde sol tarafta beyni besleyen ana damarın dal verdiği yerde büyük bir anevrizması, yaklaşık 2 santimin büyüklüğünde bir baloncuk dediğimiz beyin damarında anevrizma saptadık. Ondan sonra hastamıza gerekli bilgiler verildikten sonra onamları alındı. Onamdan sonra ameliyatla o baloncuk kapatıldı. Ameliyattan sonra hastanın hiçbir defisiti olmadı. Birkaç gün yoğun bakımda takip ettik. Yoğun bakımdan sonra hastayı servise aldık. Bu hastalıkla ilgili söyleyeceğim şey özellikle şiddetli ani baş ağrısı, fışkırır tarzda kusma, şuurda bilinçte kayıp olduğunda mutlaka hastaneye başvurulması gerekiyor. Bunlar beyin kanamasının belirtisi olabilecek şeyler. Ondan sonraki takiplerde gerekli tedavi ve yönlendirme ona göre değerlendirilir. Yani bu hastaların takibi artık hastanemizde yapılabilmekte. Bu anevrizma ameliyatı içerisinde açısından da hastanemizin donanımı yeterli. Hastanemizde bu ileri tetkik için anjiyo, tomografi anjiyo ve MR anjiyolarda bulunmakta. Bu hastaları bundan sonra servisimize, hastanemize daha rahatlıkla kabul edebileceğiz. Senin söylemek istediğin bir şey var mı bu hastalıkla ilgili, yaşanan süreçle ilgili?
Yok hocam. Hayır, gayet gayet güzel, gayet güzel geçti her şey.
Ha? Gayet güzel geçti.